Sevgili izleyenler, lütfen ekran başından ayrılmayın. Çünkü aslında en riskli iller nereler sorusu bizim karşımıza çıkıyor. Belki de bizlerin hep böyle merak ettiği, çünkü gerçekten yani bir de uykuda yakalıyor. Bunu da bir belirtelim. Yani ya da hep öyle denk gelmesi çok korkutucu.
Evet. Şöyle bir durum var orada da. Bir istatistik var. Şimdi bakın bazı olaylar bilimsel olarak olayların sebebini açıklayabilmek için o olayı diğer etkilerden soyutlamanız gerekiyor. Biz doğa olaylarını diğer etkilerden soyutlayıp da bir test yapıp deneme veyahut da onun üzerine konuşabilme şansımız çok fazla yok. Neden? Etki o kadar büyük ki, bakın astronomiye ile ilgilenen, astrolojiyle ilgilenen arkadaşlarımız vardır. Deprem, astrolojik hava hareketleri işte bugünlerde çok konuşuluyor. Etkiler mi, etkilemez mi? Ya istatistik olarak baktığım zaman etkilediğini görebiliyoruz. Ama bilimsel olarak açıkladığımaya çalıştığınız zaman tam oturmuyor.
Tamam, evet.
Bunu da ben şuna yorumluyorum. Şu anda biz her şeyi tam da bilmiyoruz. Yani her şeyi bildiğimize göre, bilgiye göre var.
Evet, var.
Ama yani yok, özür diliyorum. Ama bilmediğimiz başka şeyler belki vardı ileri zamanlarda. Mesela geçmiş zamanlardaki olan bazı virüsler, bakteriler çok fazla sağlığa zararlı denmiyordu.
Niyordu?
Şimdi zararlı olduğu anlaşıldı gibi.
Şimdi arkadaşlarım 10 numarayı getirdiler.
Evet.
Türkiye fay hareketi modellemesi.
Bence buradan başlamak lazım.
Buradan başlayalım. Bu yani aslında her şeyi tam açık ve net gösteren, fayların geçiş hatlarını gösteren bir harita.
Evet. Evet. Aynen, aynen.
Bu harita bize ne anlatıyor?
Aslında bu haritaya başlamadan önce 5 numarayı bir alabilirsek kısaca oradan aslında bahsedebiliriz. 4 veya 5'ten başlayabiliriz.
Tamam, 5 numara gelsin. 5 numara şu anda ekranda.
5 numara. Şimdi şurası Türkiye. Şu sopamı da alayım.
Buyurun.
Yani birazcık az şeyle çizdim. Şurası Karadeniz sahili. Şurası İstanbul Marmara. Hani görüntüsü birazcık alt çizgiler az diye. Ege bölgesi, işte Antalya, İskenderun Körfezi vesaire. Şurası Anadolu. Burada dünya oluştuğundan bu yana küçük parçalar şeklinde, Lego parçaları şeklinde oluşmuştur. Yani büyük bloklar birbirlerinin üzerinde hareket eden, yani bir suyun üzerinde düşünün, yüzen parçalar şeklinde aslında bir yapısı var öyle. Bu yapıya bakarsak Türkiye'nin bulunduğu bölgede 3 tane büyük blok var. Bunlardan bir tanesi Arap plağı dediğimiz bir plak. Büyük bir plak şurada. Şu yukarısı Avrasya plağı. Bu işte Karadeniz bölgesinin işte dağların hemen arkasından devam eden bir blok burada. Zaten bak şu aşağı kısımda ise Afrika bloğunun yerini görüyoruz burada. Şurası da Anadolu. Şu ortadaki açık gri veya beyaza yakın olan renk. Şimdi mekanizma nasıl?
Bunlar birbirlerinin üzerinde hareket ediyorlar.
Tamam.
Dünya var olduğundan bugüne kadar. Kıtaların oluşması da zaten böyledir. Bu hareket sırasında Arap plağı yukarıya doğru yıllık yaklaşık 1 ila 2 santimetre hızla yukarıya doğru, kuzeye doğru hareket ediyor. Şu açık kahverengi gördüğümüz blok.
Tamam.
Yukarıyı sabit yap. Çünkü bir hareketi tarif etmek için bir tarafa referans vermeniz lazım. Şu yukarıdaki Avrasya plağını sabit kabul edelim şimdilik. Bir tanesini sabit kabul edelim. Burası sabit olsun. Şu yukarıya doğru şöyle hareket ediyor. Bu hareket ettiği zaman kuzeye doğru Anadolu plağını şu kırık sınırdan itibaren doğuya, batıya doğru itiyor.
Hı hı.
Batıya doğru ittiği zaman işte şurası kıtaların birleştiği şu birleşim bölgesi şurası bakın. İşte Kahramanmaraş depreminin olduğu, işte bunlara da biz fay hattı diyoruz. Bu kırıkların olduğu yer.
Tamam.
Yani insanın yüzeyinde bir çizik olduğu zaman yaralanma iyileşse bile orada bir çizik kalıyor ya.
Hı hı. Evet, iz kalıyor.
İşte o iz böyle burada duruyor ve hareketli bu.
Hı hı.
Yukarıya doğru hareket edince şu İç Anadolu kısmını batıya doğru 2 santimetre bölü yıldır hareketi şunun hareket ettiriyor.
Hı hı.
Yani yukarısı sabit, aşağıdaki kısım batıya doğru hareket ediyor. İleriye doğru geldiği zaman da hafiften güneye doğru kayıyor.
Sıkıştırıyor aslında.
Afrika kıtasının hareketiyle ve hafif güneye doğru dönüyor. Güneybatıya doğru dönüyor şöyle. Şura Ege Denizi'nde bir açılma meydana geliyor. Hareketten bir şey baktığın zaman. Şimdi hareket böyle olduğu zaman bunun bir dayanma gücü var şu kırılma için.
Tamam.
Anca ambalaj lastiği gibi düşünün. Belli bir miktarda çekerseniz çekersiniz kopmaz. Biraz daha çektiğiniz zaman aniden kırılır. İşte o zaman deprem oluyor.
O zaman o deprem olmuş oluyor.
Kahramanmaraş depreminin olduğu yeri tam şurası.
Hı.
Şimdi sıkıştı, devam ediyor. Bu hareketlilik hep devam ediyor.
Evet.
Türkiye'de şunu unutmayalım. 2 yılda bir 6'nın üzerinde bir deprem olur. İstatistik. 50 yılda bir 7'nin üzerinde deprem olur. 200, 100 yıl, 250 yılda bir de 7.2, 7.4'e yakın, 7.7.5'a yakın deprem olur. 500 yılda bir de 7.5, 7.6 birazcık daha üstünde olur. Yalnız burada tabii 7 ile 8 arasında bir rakam varmış gibi gözüküyor değil mi? Aslında öyle değil o.
Ama o bir...
30-32 kat logaritmik ölçek olduğu için enerji farkı var. Yani 7 ile 8 arasındaki 7'deki enerji seviyesinin 30 katı yuvarlak hesap 8 seviyesi oluyor. O kadar. Yani 7'den 7.1'e geçtiğiniz zaman da çok büyük bir şey.
Hı hı. Yani o biri hafifsememek gerekiyor. Onun altını çizelim.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi mekanizma bu.
Tamam.
Şimdi o zaman bir sonrakine geçersek eğer, 10 numaraya geçersek.
Hemen 10 numarayı getiriyoruz. Türkiye fay hareketi modellemesi.
Şimdi biraz önce gösterdim hareketi.
Şimdi.
Bakın şurası Arap bloğuydu. İşte şuraları bakın kırık olan hat. Bizim Doğu Anadolu fay hattımız bu. Şu depremin olduğu hat. Diğeri Kuzey Anadolu fay hattı. İşte o da birleşim bölgesi şurası Bingöl civarıdır. Yedisu bölgesi, işte Tunceli, Elazığ, Bingöl, Muş bu bölgedir. Bu biraz, biraz karmaşık bir mekanizma var burada. Yer bilimci arkadaşlarımız onu çok detaylı daha iyi bilirler. Şuradan İran'a doğru devam ediyor. Sonra buradan Erzincan'ı geçip Tokat, Amasya, Çorum, Çankırı'dan Körfez'den İstanbul'a geliyor. İstanbul'da Yunanistan'da Atina'ya doğru devam ediyor. Kavala bölgesinde.
Kuzey Anadolu fay hattı.
Kuzey Anadolu fay hattı o şekilde devam ediyor. Şimdi bir Türkiye'deki olan şiddetli depremlerin %90'ı, 99'u diyelim hatta bu iki fay hattı üzerinde olur. Yani birincisi şu, Filistin'den yukarıya doğru devam eden Ölüdeniz'den şu Doğu Anadolu fay hattı, diğeri de buradan kuzeyden İstanbul'u geçerek Marmara Denizi'nin içerisinden batıya doğru giden hat.
Evet.
Bütün şiddetli depremler Türkiye'de bu hat üzerinde olur. Bir %5'lik kısmı da Ege bölgesinde olur. İzmir, Denizli, işte orada karmaşık bir mekanizma var.
Oralarda olur.
Dolayısıyla da gördüğünüz gibi Türkiye'nin her tarafı aslında risk altında.
Şimdi ama şöyle yapalım. En riskli dediğiniz il.
En riskli dediğimiz il aslına bakarsanız
Bir tane mi var yoksa daha sayabilir miyiz? Kaç tane?
sayısını biraz söyle, yani çok fazla saymak lazım. Türkiye'nin nüfus olarak bakarsak %99'u deprem bölgesinde yaşıyor. Çok yüksek riskli dediğimiz bölgelerde ise nüfusun %60-70'i yaşıyor.
Diyebileceğim. Peki en riskli fay hattı?
En riskli fay hattı bu Doğu Anadolu fay hattı ve Kuzey Anadolu fay hattı. Şimdi burada bir hareket yapıldı, bitti. Buradaki biz genellikle biraz önceki sorduğunuz bir soru vardı, onu unutmadan hemen cevaplayayım. Depremin zamanını kabaca tahmin edebiliyoruz, şiddetini de kabaca tahmin edebiliyoruz. Ama daha hassas bir şekilde tahmin edebilmek bugünkü teknolojiyle mümkün değil. Dünyanın hiçbir ülkesinde hiçbir bilim adamı filanca yerde şöyle bir deprem olacak vesaire falan bunu bilimsel verilerle ortaya koymasına imkan yok bugünkü teknolojiyle.
Peki. Yani ama zamanını tahmin edebiliyoruz dediniz. Onu nasıl tahmin edebiliyoruz?
Zamanını şöyle tahmin edebiliyoruz. Hemen ben size örneğini vereyim. 2007 yılında ben o zaman Milli Eğitim Bakanlığı'nda bürokrattım, müsteşar yardımcısıydım. O tarihlerde toplantı yaptık. Kahramanmaraş'taki şu fay hattının üzerinde hareketlenmelerin olduğu ile ilgili bilgiler geldi. Ne yapılabilir vesaire falan diye toplantı yapıldı o tarihlerde. Çünkü oradaki olan şiddetli depremin periyodu 500 yılda birdir. 450 ila 500 yıl. İşte uydu hareketlenmeler, GPS koordinat sistemleri vesaire falan devreye sokularak hareketlenme olup olmadığı belirlendi. O tarihlerde biz bir ay toplantı yaptık. Bütün bakanlıklardan birer temsilci gelerek. En sonunda yaptığımız karar işte Kahramanmaraş'ı dedik, AFAD şey ilan etsin. İl risk, afete hazırlık ili şeyi pilot il olarak seçsin ki öyle oldu gerçekten. Bakın doğru karar verildi. Ama Arkasından işte devlet de kendi birimleri, işte Milli Eğitim Bakanlığı okulları güçlendirsin. Sağlık Bakanlığı hastaneleri güçlendirsin. İşte sayın hepsini yaptı.
Denildi.
Arkasından da mahalli idareler devreye sokulup vatandaş bilgilendirildi. Kendi evinizi de bir kontrol ettirin diye. Şimdi sınıfta kaldığımız yer burası işte. Devlet aslına bakarsanız o 2007'deki o ihtar diye düşündüğümüz toplantıların sonucunda kendi binalarını güçlendirdi. Bakın Kahramanmaraş depreminde yıkılıp da altında kalan ölen insan sıfırdır devlet binalarında.
Bunun altını çizmemiz gerekiyor.
Evet. Geriye kalan kısımlardır. Hep genellikle konuttur. İstisna belki birkaç tane vardır. Hatta o zaman sorumlu olduğu için benim memleketim de Kahramanmaraş. Acaba yıkılan bir okul var mı falan diye çok gezdim ben. Çok şükür öyle ağır hasarlı olan can kaybına yol açan bir bina bulamadım. Şimdi hemen bağlayacağım.
Evet.
O tarihte oldu. Bakın yıl 2007.
Evet.
Deprem olacak diye beklendiğimiz yıldı o. Ancak 15 yıl gecikmeyle deprem oldu. 15 yıl ne demektir? Bilimsel anlamda 450-500 yıl diye periyodu, tekerrür aralığını hesaplarsanız %3'lük bir hatadır bu. Bu da aslına bakarsanız çok büyük değil. Ama siz vatandaşı 15 yıl boyunca ya burada deprem olacak kardeşim evini terk et diyemiyorsunuz.
Tamam, zamanı anladığım kadarıyla işte 500 yılda bir olmasıyla tahmin edebiliyorsunuz.
İstatistik veriler, evet.
İstatistik olarak. Peki şiddeti?
Şiddeti de tahmin edebiliyoruz ama burada şiddetin biraz daha üstüne çıktı Kahramanmaraş'taki kayıplar. Yani şiddet şöyle çok çeşitli yöntemler var.
Onu nasıl tahmin edebiliyorsunuz? Onu da
Bu jeofizikçi arkadaşlar bunu çok daha iyi bilirler. Ben mekanikle uğraştığım için çok benzer konulardır aslına bakarsanız. O bölgedeki biriken enerji miktarları 3 aşağı 5 yukarı hesaplanabiliyor. Kırılırsa ne kadarlık bir boy fay kırılır? Derinliği ne kadar olur? O zaman bunun yüzey alanı şu kadardır. Birim yüzey alanında şu kadar enerji açığa çıkabilir vesaire falan diye böyle çok daha karmaşık tabii. Ben biraz basitleştirerek anlattım olayı.
Peki şunu sormak istiyorum hemen. Zaman olarak tahmin edilebiliyorsa yakın zamanda bir deprem bekliyor muyuz?
Türkiye'de her zaman deprem bekliyoruz. Bakın Ankara hiç deprem beklenmeyen bir yerdir. Ama Ankara'da bile 3 gün önce deprem oldu.
Evet.
Yani 3,5 şiddetinde bir deprem oldu. Hiç hesapta olmayan, hatta orada hiç fay bile yok. Bakın tam şurada oldu. K harfinin tam üstünde oldu.
Ankara'ya geleceğiz. Ankara'ya soracağım. Çünkü biz şu anda bu arada yayınımızı Ankara'dan yapıyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Yani bizim bulunduğumuz Yeni Mahalle bölgesinde yaşandı deprem.
Evet, evet, evet.
Bunu size soracağım. Ama bu şuradan devam edecek olursak şimdi aslında en riskli fay hattının Kahramanmaraş bölgesinden geçen fay hattının Bingöl'e kadar devam eden birinci hat.
Evet, Bingöl'e kadar devam eden birinci hat.
Ama burada bir deprem yaşandı. Çok evet.
Bir deprem yaşandı, bitti. Evet.
Bu aynı şiddette yakın zamanda burada bir deprem beklenir mi?
Aynı fay hattı üzerinde, aynı bölgede Periyodu dolmadan bir deprem daha olmaz. Fakat şu var, kural şudur. Bir bölgede herhangi bir şiddette bir deprem olmuş ise o bölgede tekrar o şiddette deprem olur. Ama zamanı nedir? İstatistik bizim için en önemli veri burada. İşte istatistik belli. Yani Kahramanmaraş'ta Hatay depremlerine bakarsak bir önceki deprem Osmanlı döneminde olmuş. Ondan önceki dönem 500 yıl önce Roma döneminde olmuş. Geç Roma döneminde. Ondan önceki dönemde milattan sonra yüzlü yıllarda erken Roma döneminde vesaire falan olmuş.
Bu fayın stres biriktirmesiyle ilgili bir durum. Öyle anlıyoruz değil mi?
Aynen öyle. Yani hareket ediyor ediyor. Belli bir limite geldiği zaman da komple kırılıyor ve bu şekilde enerjiyi açığa çıkarıyor. Biriktirdiği elastik enerjiyi.
Şimdi ben biraz illere geçmek istiyorum. Biraz sonra yani Ankara'yı da soracağım, İstanbul'da soracağım.
Evet.
Bu arada Yedisu dedik ya az önce. Yedisu için hep böyle riskli, riskli, riskli diye söyleniliyor. Hala aynı kanaatte misiniz?
Aynı riski hala taşıyor ama ben bunlara tabii yapılmış çok bilimsel çalışmalar var. O çalışmayı yapan bilim adamlarına teşekkür edeceğim. Çünkü bu bilgilerin çoğu oralardan çıkarılan sonuçlardır. Ama ondan önce söylemem gereken bir şey var. Aslına bakarsanız biz hep varsayım veya olasılıklar üzerine hesap yapıyoruz da bunlar yerin altında olup biten hadiseler. Yerin üstünde biz yaşıyoruz ve yerin üstünde kayıplarımız oluyor. Burada tek kelimeyle söyleyeceğim veya cümleyle şu. Türkiye'nin her yerinde her an şiddetli bir deprem olabilir. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Yapmamız gereken kendimizi sorgulayacağız. Biz depreme hazırlıklı mıyız, değil miyiz? Önce bunu altını çizerek söyleyelim.
Peki, tamam.
Sonra da varsayımlara devam edebiliriz.
Devam edelim. Peki o zaman hiç mesela Türkiye'de her an deprem olabilir dediniz. Her yerde olabilir.
Evet. Her yerde olabilir.
O zaman hiç böyle güvenli dediğimiz bir yer yok mu?
Güvenli diyebileceğimiz mesela Ankara öyle çok da beklenen bir yer değildi ama oldu.
Dedik, oldu.
Diyebileceğimiz yer ne olabilir? İşte Konya'nın güneyi, Karaman'a doğru olan bir bölgeler birazcık daha riski düşüktür. İşte hatta Mardin şehir merkezine yakın oralar düşüktür.
Trakya.
Trakya bölgesinde olur. Çünkü Marmara Denizi'nde çok ciddi bir fay geçiyor Trakya'dan. Hemen güneyinden. Yani Silivri açıklarından devam ediyor, gidiyor. Çanakkale'den çıkıyor, Yunanistan'a kadar devam ediyor o fay hattı. Çok ciddi bir risk o.
O, tabii o Marmara depremi bekleniliyor, deniliyor, onu da soracağım.
Tabii.
Ama en güvenilir diyebileceğimiz, tabii ki orada belki risk taşıyordur ama en azından içlerinde Konya diyebiliriz değil mi?
Yani Konya'nın dediğim gibi çok çok kısıtlı bölgeleri bunlar. Konya, Karaman'ın kısıtlı bölgeleri. Riski düşük, Mardin düşük. Ankara'da risk daha düşük. Ondan sonra ikinci gruba geçiyoruz artık birazcık daha.
Şimdi Konya dedik, Ankara dedik.
Ankara'da riskler...
Yok, Ankara'yı <laughs> demeyelim de Konya'yı söyleyelim kısıtlı, bir de Mardin'i söyleyelim. Yani olasılık çok çok düşük.
Daha düşük.
En düşük olan yerler diyelim.
Peki.
Risksiz demeyelim de.
Şimdi Karadeniz'i sormak istiyorum size. Neden Karadeniz'i sormak istiyorum? Çünkü Karadeniz daha dağlık olduğu için bununla ilgili de çok fazla aslında tartışmalar var diyebiliriz. Ya Karadeniz bölgesi için ne söylememiz gerekiyor deprem açısından?
Karadeniz'i nereyi kastettiğimize bağlı. Karadeniz'in zaten hemen güneyinden geçiyor bizim büyük fay hattımız. Bu dağın diğer tarafındaki sahil kesiminden bahsediyorsak eğer risk oralarda oldukça düşük. Oldukça düşük. Yani en azından can kaybına yol açabilecek seviyede büyük depremler üretebilecek faylar yok. Mesela bakın şu Samsun Sinop bölgesinde birkaç tane var.
İl olarak söylersek hocam.
Karabük'te, Zonguldak tarafında ama onun dışında özellikle Doğu Karadeniz'de mesela Orta ve yani Doğu Karadeniz'de diyelim çok büyük bir risk yok.
Samsun, Sinop illerini söyleyebiliriz riskli olabilecek.
Evet, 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 evet.
Peki ben sizden şunu rica etsem, yani deprem açısından en riskli illeri şöyle bir sıralasak.
Çok net hemen söyleyelim. Deprem açısından riskli derken şöyle isterseniz ikisini beraber cevaplayalım. Coğrafi olarak riskli olmak var bir de yapı itibariyle, şehirleşme itibariyle riskli olmak var. Yani ikisinin arasında bir fark var. Yani diyelim insanların çok az yaşadığı bir bölge çok riskli olabilir. Ama ya insan yaşamadığı için sonucu çok azdır. Bakın şurada bir tek noktadan başlayan bir tane deprem şu çizdiğim bölgeyi yerle bir etti. Şöyle.
Evet.
Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş, Osmaniye'nin bir kısmı, Hatay, Hatay diye bir şehir kalmadı.
Hatay.
Maraş'ın ovalık kısmında şehir kalmadı neredeyse bir şey. Osmaniye'nin bir kısmı etkilendi. Adana'da dahi dünya kadar yer etkilendi. Bakın 15 milyon insan yaşıyor. Bakın deprem hemen şurada ama etki ettiği mesafe oldukça aslında uzak. Dolayısıyla da fay hattının hemen yanındaki yerlerden ziyade yakın olan yerler de çünkü ciddi bir risk altında. Şimdi burada mekanizma olarak bakarsak eğer 3 tane kritik yer birinci derecede bizim için kritik ve önemli.
Neresi?
Hatta bunu bir bilgisayar simülasyonuyla biz yapmıştık.
Bir.
Bu 10 numara,
10 numarayı bu, 10 numara bu hocam. 10 numara bu, evet.
bu 10 numara mı?
Orta
Bir tane, şu. Evet. Şimdi bu üniversitede yaptığımız bir çalışmaydı. Çalışmanın sonucu bu. Kahramanmaraş depremi olmadan önce yapılmış bir çalışma bu. 2017 veya 18 yılında yapılmış bir tez çalışması bu. Deprem riski acaba nerelerdedir tahmin edebilir miyiz gibi bir çok kaba bir şey ama ciddi bize bir şey sonuç verdi. Oraya göre bir numara Hatay çıkmıştı. Şu renk değişiminden 2018 yılında yapılmış bir çalışma bu.
öncesinde, deprem öncesinde yapıp 2021 yılı. 2018 tamam.
2018. Şurasını verdi bir numara. Bu deprem oldu. Diğeri Bingöl bölgesini verdi.
Hatay, Bingöl.
2. Evet. 3 İzmir'i verdi.
4 Marmara'yı verdi. İstanbul demek istemiyorum, çok dilim varmıyor.
Biz yayından önce de biraz sohbet ettik. Bu konuda tedirginsiniz.
Evet, evet.
İstanbul konusunda detaylı konuşacağız.
Maalesef tedirginlik. Çünkü şu anda son zamanlarda özellikle olan depremlere bakarsak eğer, şu Kuzey Anadolu fay hattı zaten şurası, şöylece. Geçenlerde Yunanistan tarafında, şurada Kavala tarafında bir deprem oldu. Kuzey Anadolu fay hattının batı ucu, diğeri de Bingöl'de oldu, Yedisu'da oldu. 5'in üzerinde bir deprem.
İşte bu bize aslında
Bu iki taraf, yani hem bu tarafta hareketlenme var hem o tarafta, orta bölgelerde hareketlenme beklemek çok yanlış olmaz.
o zaman şunu diyebiliyoruz değil mi? Yani Türkiye'de deprem açısından en riskli illeri sıralamamız gerekirse birinci sıraya Hatay'ı koyduk. İkinci sıraya Bingöl, üçüncü sırada İzmir, o bölge.
Ya Bingöl derken tabii ki o bölge. Bingöl, Muş, Tunceli, hatta Erzincan bölgesi gibi diye düşünebiliriz.
Peki üçüncü sırada İzmir dedik.
İzmir'de deprem oldu. Fakat tekrar yine deprem orada olabilir ama İzmir'i bir arkaya doğru alalım. Şu anda dolayısıyla da 3 tane bölge kritik. 3 tane bölge kritik derken bu Adana bölgesinde bir sıkıntı gibi gözüküyor ama bir numara sanki Bingöl ve çevresi.
Marmara
Bingöl'ün etrafına bir 150-200 kilometrelik bir çember çizin, o bölge etkilenir.
diyebiliriz. Yakın tarihte mi göreceğiz böyle bir şey?
Hem istatistikler, deprem istatistikleri hem de tektonik sıkışma anlamında hesap yaptığınız zaman oralar çıkıyor. O bölge çıkıyor.
O zaman şimdiden bunu hani dile getirelim ki önlemler alınsın en azından o bölge için.
Evet. Yani
Ama Adana dediniz.
Adana'da da bir yani çok çok bu Bingöl'deki beklediğimiz şiddet olmasa bile bir beklenti var. 6,5 üzeri, 6,5 civarı bir deprem beklentisi var. Bir de Marmara bölgesi.
Şimdi Kahramanmaraş özelinde devam edeceğiz. Çünkü orada bir depremin üssüydü ama en fazla Hatay etkilendi. Yani Kahramanmaraş depremin üssüydü ama az önce siz de ifade ettiniz, Hatay neredeyse yok oldu dediniz.
Evet. Şimdi bir
Bunun sebebi ne oluyor?
önceki şeye dönersek oradan ben şöyle göstereyim. Bakın şimdi burada depremlerin olduğu fay hatlarının üzerinin birbirlerine benzeyen tipik özellikleri vardır. Bir fay hattının bulunduğu yer inanılmaz derecede doğanın güzel olduğu, mümbit olduğu, ılıcaların olduğu, sıcak su kaynaklarının olduğu, taze su kaynaklarının olduğu yerlerdir. Dolayısıyla da insanlar buralarda çok daha fazla tarih boyunca yaşamışlardır. Şimdi Hatay'a gelelim. Hatay şehir merkezinde Asi Nehri'nin her iki tarafında şehri kuruludur. Ve bu nehirin her iki tarafı da milyonlarca yıldan beri bu nehrin akması sonucunda oluşmuş olan alüvyonik diyelim teknik adı, yumuşak zemin vardır. Ama insanlar nehre yakın yaşamak istiyor. Şimdi modern hayatta biraz daha uzakta olduğunuz zaman aracınız var, gidiyorsunuz ama eski tarihlerde öyle değil ki. Evinizde musluğunuz yok.
Evet.
Nehre yakın bir yer olacak, suya yakın bir yer olacak. Hayat çünkü demek su demek aslına bakarsanız. O zaman su kaynaklarının bulunduğu yerler. Şimdi Hatay'daki bir nehir kenarında yapılaşmanın olmasıdır. Birinci en önemli büyük kaybın sebebi.
Neden?
Neden böyle oldu? Yani insanlar gidip de dağ başında yaşamıyor. Suya yakın bir yerde, daha münbit bir yerde. Yani elinizde karpuz yeseniz, karpuz çekirdeği yere düşse seneye karpuz olarak çıkar o.
Evet.
Sulamanıza bile gerek yok. Öyle yerler buralar. Hatta hepsine bir bakın, Kahramanmaraş mesela Türkiye'nin en orman açısından ve taze su kaynakları açısından en zengin olan ilidir aslında. Yukarıya doğru gidin, işte yani her yer, Tokat'a gidin, Amasya'ya gidin.
Yani şunu anlıyorum değil mi? En azından yerleşim yerleri doğru yerlerde olsaydı bu kadar fazla kayıplar olmayacaktı.
Evet. Aynen öyle. Şimdi ama işte bunu şey yapmak çok zor. Bakın Erzincan'a Türkler Anadolu'ya girdikten sonra 8 defa yerleşmişiz. Özür diliyorum, 9 defa yerleşmiş. 8 defa deprem olmuş. Erzincan yerle bir olmuş. Aynı yere 9. defa şehri tekrar geri kurmuşuz. Bakın şu anda Erzincan depremi 1991 miydi, 92 miydi yanlış hatırlamıyorsam, şiddetli bir deprem oldu. Hakikaten taş taş üstünde kalmadı. Çok ciddi bir kayıp var orada. Erzincan şehri hala aynı yerde. Şu anda mesela Hatay'da herkes diyor ki ben kendi arsam var diyor Asi Nehri'nin kenarında, oraya ben tekrar diyor konut yapacağım diyor. Yalnız burada şu da var tabii ki, ben inşaat mühendisiyim. Bu kadar zayıf olan zeminlerde depreme dayanıklı bina yapılamaz mı? Yapılır. Bana denizin ortasında bina şey yapın deyin, ben yaparım onu. Siz maliyetten haber vereceksiniz ve bu işi doğru yapıp yapmadığınızdan ile ilgili olan bir durum bu.
Peki hep böyle.